Evet dostlar, herkese selam. İyi akşamlar. Gördüğünüz gibi herkes kaldırıma koyuyor. Bir de gurbet yarası var, hepsinden derin. Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaş yağmur. Hoş geldiniz, merhabalar. Herkese selam. İyi akşamlar, nasılsınız? Hoş geldiniz arkadaşlar. Denizli'den herkese selam olsun. Balık almaya gidiyoruz dostlar. Bakacağız şimdi. Dostlar burası Denizli Merkez Efendi. Bir de gurbet yarası var hepsinden derin. Hoş geldiniz. Her yer bina oldu ya. <clears throat> Seçal kırk dokuz. Evet dostlar, şimdi markete gireceğiz. Bakalım marketi beğenecek misiniz? Marketin sahibi belediye başkanı adayı. Balık halı yapacakmış. Var ama bir tane daha yapacakmış. Çünkü kendisinin şeyi var. Tatlı su balıkçılığı çiftlikleri var. <laughs> Seçim vaadi balık ali. <laughs> Ulan var ya. Bu siyasiler var ya. Hep böyle. Evet dostlar. Hava çok güzel. Sürekli bina yükseliyor. Buraya bak, görüyorsunuz. Burada bina olacak. Her yer bina. Her yer bina. Büyük paraları olan kazanıyor.
Şimdiki gençler birazcık sıkıntı. Yani hoş geldiniz arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olup destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Bugün ee, inşallah sayenizde on bin aboneye ulaşacağım. Nasip olursa. Hani şu an canlı yayında olan arkadaşlardan varsa abone olmayan, ya rica ediyoruz. Bir de gurbet yarası var hepsinden de. Dostlar, motor almıştım geçen Mayıs'ta kredi kartına. O zaman da taksitle alayım diye aldım. Borcu bitti. Şimdi B ehliyet kullanabilir diye şey çıktı ya, yasa. Araştırdım baktım. Şey yani boş. Hani A iki için yeniden sıfır ehliyet almaya kalksanız, B ehliyet olan birisi A iki almaya kalksa her şeyi yapacak. Sadece harç ödemeyecek. Yani hani kursa para veriyorum, bilmem ne oluyor. Yine aynı her şey var, her şey var. Yani sıfırdan A ikiye başvursaydı bir adam B ehliyet olup da ee, neye girmiyordu? Yazılı sınava girmiyordu zaten. <laughs> Şimdi de girmiyor. Yani aynısı oldu. Hiçbir şey yok, sadece harcı kaldırıvermişler. Sanırım sürücü kursları kan mı kaybediyor, ne yapıyorsa sürücü kurslarına para lazım. Ben de süremiyorum işte. Motorum var. Süremiyorum, ne yapayım? Arkadaşlar burası Denizli Cinkaya Petrol olduğu kavşak. Bakalım belki satarım. Şimdi markete giriyorum. Pazar günleri balık getirmiyorlar ama belki getirir. Yani getirmiyorlar. Pazarları getirmiyorlar. Hoş bulduk. Balık var mı bakalım. Balık kalmamış.
Balık kalmamış. Evet dostlar. Çiğ köfte var. Çiğ köfte mi alsak? Balık kalmamış.
İşimiz çarpma.
Dayıya bak, ne yapıyor ya bu?
Sonuna kadar bağlanırım böyle. Benim amacım bu. Anlatmama gerek yok. Anlatıyorum.
Evet dostlar, balık kalmamış maalesef. En yakın burada vardı. Babam Allah'tan şu an şeyde, sanayide balık halinden alacak. Evet dostlar, kanalımıza abone olmayan varsa aranızda arkadaşlar, abone olabilirseniz sevinirim. Bugün on bin olmak istiyoruz inşallah. Hafta içi pazartesi, çarşamba, cumartesi saat yirmide akşamları yeni video oluyor. Süper Kadın ve Me- Meşhur Sultan. Videoları izlemenizi tavsiye ederim. Eğlenmek isteyenler Süper Kadın, Cavidan, köy hayatına özlem duyanlar Meşhur Sultan anneannem izlesin. Arkadaşlar canlı sohbet. Evet, herkes yazmış. Merhaba kardeşim Aziz Bedirhan Duman. Hoş geldiniz. Lütfiye Kurt, hoş geldin. Lütfiye Kurt, markete girdim. Bir şeyler alayım balık diye, balık kalmamış. Hepsini almışlar. Hafta sonuna kalmıyor zaten burada ya. Cumart, pazar günü de getirmiyorlar. Cumartesi getirdikleri bitiyor zaten, çok getirmedikleri için. Bitmiştir yani. Aha, koyunlara bakın. Şehir içinde koyun. Geçen şeyi gördüm. Böyle adam bir tanesi kasalı transitler oluyor ya Ford'un. Arkası açık. Kasalı. Onu şey branda çekmiş üstüne. Ee, şu arada bu ara gibi yeşillik alan var. Yolun kenarından koyunları indiriyordu. Orada otlatıp arabaya bindirdi götürdü. <laughs> Abi ne yapsın adam ya? Evinin etrafları hep şey oldu bak. Ev oldu, bina oldu. Her yer bina, her yer bina. Arkadaş insana şöyle bir bahçeli bir yapı oluşsun ya.
Oğlum biz ne güzel büyüdük ya. Vallahi. Ben ondan şehirde oturmayı hiç sevmiyorum. Bak bu abim de çalışıyor ekmek derdinde. Arkadaşlar YouTube kanalında abone olmak ücretsiz biliyorsunuz. Desteklerinizi bekliyoruz. Maşallah yünü de bayağı var. Evet arkadaşlar. Şu bina da Uzkent diye geçiyor ismi. Bizimki de Uzkent diye geçiyor. Sürekli kargolar karışıyor. Hoş geldin Mal kardeş. Nasılsın? Malkoç gelmiş. Malkoç. Ne var ne yok? Malkoç. Hoş geldin bakalım. İsmini böyle bilerek mi koydular? Geçenlerde şey vardı, yasa vardı. Böyle kötü isimli olanları değiştirebiliyorlardı. Bence şey yap. Değiştir. Öyle kalmasın. yüz on dokuz yeni park yaptık. Abi bizim daha fazla parka ihtiyacımız var. Şeniz Başkanı biliyor musunuz dostlar? Bizim daha fazla parka ihtiyacımız var. Arada Fox'a çıkıyor bu. Artık ne oldu da. Gerçi fark etmiyor. Şuralar her yer park olsun ya. Ağaçlar olsun böyle. Nefes alalım abi. Nefes nefes. Şu binalara bak. Her yer beton. Her yer beton. Arkadaşlar ücretsiz kanalımıza abone olabilirsiniz. Bugün on bin aboneye ulaşmak istiyoruz. Hafta içi pazartesi, çarşamba, hafta sonu cumartesi akşam saat sekizde yeni videolarımız oluyor dostlar. Süper Kadın ve Meşhur Sultan. İzleyebilirsiniz. Melik kardeş, eee, ilk sen yazdın durduk yere. Ben seni tanımıyorum, sen beni tanı tanımıyorsun. A- hani ben sen terbiyesiz olmuyorsun da ben mi terbiyesiz oluyorum? Ha? Bir, bir daha açıklama yapabilir misin? Sen hiç tanımadığın birinin canlı yayına giriyorsun. Doğru değil mi?
Birazcık şey olalım ya. Büyüyelim artık arkadaşlar ya. Lütfen hiç bu eğitimini vermediler mi size? Böyle karavanlardan hoşlaşıyor musunuz arkadaşlar? Evet sevgili dostlar. on yedi kişiyiz. Nereden? Görüşmek üzere arkadaşlar. Ben babamı arayayım da balık alsın. Bugün balık yiyelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki canlı